Yok be, inanmam. Benim hesap ban yememiş miydi ya? Allah Allah. Benim hesap ban yemişti sanki. Hadi lan oradan. Banım açılmış. Ben arka plan nasıl yaptım ya? Benim banım açılmış ya. Haberim yok. Çok iyi. Evet, öncelikle herkese merhaba. Beni hatırlayanlar bilir, 8 ay önce her zaman video çekiyordum. Bırakmıştım çünkü sabım ban yemişti. Şu an şaşırdım. Artık videolar, yayınlar, her şey gelecek. Takipçi kalın Fortnite oyuncular. 200 ping mi alıyorum? Yapma ya, yapma ya. İnternet kötü oldu.
Hello. Hello. O nasıl oynayış ya? Aa, ben harbi oyunu unutmuşum ya bu arada. Onu çok yapıyorlar ya. Dur. Dur. Çok merak ettim, onu yapabilecek miyim acaba? Dur, onu öyle oluyor. Bekle. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. MK.
Ha,
Kanka senin YouTube kanalın vardı değil mi? Hatırlıyorsan.
evet artık çekmiyorum, bıraktım.
Ha, sen benim kanala abone olma şansın var mı acaba? Tabi istersen.
Adını söyle, akşam olurum.
Şu an olsam ya, acelesi yok aslında ama.
Şu an olmama imkan yok ama akşam olurum.
Yani istiyorsan bir kreatif girelim, ısınalım, öyle sana atarım sonra.
Normal maç girsek.
Kanka ısınmam lazım benim ya. Öyle yapamıyorum yani. Yapamıyorum bildiğin, öyle diyeyim sana.
Ben şey arena marena demiyorum, normal maç.
Ya biliyorum biliyorum da oynayamam, öyle yapamıyorum yani, oynayamıyorum.
Niye?
Ya kanka bildiğin oynayamıyorum. Ben Craft'ı ısınabiliyorum. Öyle sonra arena marena giriyorum.
10 dakikasını alın.
Tamam ya. Hatta şu an yayındayım ya YouTube'da. Şey kanalım bug'ı engeli açılmış. Şimdi artık bir devam edeceğim. Acaba gelen olacak mı? Çünkü kaç gündür açmıyorum. Kimse şu an gelmeyebilir. Ama gelen de olacak tabii ki.
Hayır o üzüm yiyorum. Üzüm yiyorum.
Ha?
Üzüm üzüm. Tamam yerim. Bu ne ya, pink var?
Yok be kanka, ben 20 ping alıyorum. O senin pinginden dolayı.
Ha?
Senin pinginden dolayıdır.
<laughs>
Hadi gel.
Altın pamp altın sıkar mini al.
Yo Mina oynama, Mina olmaz. Mini çok sıkıyor.
Mini oynarım abi, sorry. Aa, senin kreatifini oynadık.
Hayır hayır, Mina olmaz.
Mini aldım.
Bekle.
Mini alırım abi ben. Sen istiyorsan
Tamam al ya, al al, ben almayacağım.
Aa, merhaba Murat.
Beklesene. Bakayım. Ha Murat bekle. Niye herkes açık ya?
Kalsın arkadaşım benim.
Benim arkadaşım da kanka en baştan başladım da ben dedim sen bekle dedim. Bekle 2 dakika.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor. Oyna kanka.
Geliyor sesin ama az geliyor. Bir acayip az geliyor.
Eşek eti.
Ha, şu an geldi. Pardon. Senin tırpanın var mı Efe Güngör?
Var.
Benim de var. Senin attırdın.
Box'a gir istersen.
Eşek etinden fırsatlar.
Balanı ya.
Hadi gel benimle de Esat.
Şey oynayalım gelin bir tane map var, çıkın merkeze dönün.
Dayı ya nereye? Oğlum
Efe Güngör, sende çöp cadısı var mı?
var kanka, hepsi var bende.
Onu giysene. Arana girersen
Bunda yok, bunda yok lan, bunda yok, bunda yok.
Kimseyi duyamam, haberiniz olsun.
Al hesapları.
Tamam ben de bir şey konuşmuyorum zaten.
kurt kafası.
Ulan nereye girdin? Oraya niye girdin?
<laughs> Hadi hadi hadi.
Gerizekalı bak oraya gidiyor.
Küfür etmesin.
Aç.
Birazdan biraz 10 dakika şunu oynayalım, ondan sonra şeye girelim.
Arena mı?
Late game arenası.
Match game girmem ben.
Bu arada bugün Kaan 16-16 oyuna girdi. Kurt.
Ne?
Kaan 16-16 var ya, oyuna girdi. Davet ettim gelmedi ama.
Yok bir acayip dün de girdi o.
Ama bu arada. Biliyorsun değil mi? Orantısı.
Efe Güngör geleceğim mi?
Kanka gelmem ki, ben şu an ısınıyorum.
Tam boşuna dursun benim şimdi.
Abi yani.
Kanka yani ben normalde burada ısınabiliyorum. Ama Klis falan geleceksiniz, gelin abi, sıkıntı yok.
Wager atacak var mı?
Atarız da şu an olmaz.
Bende 705 papel var.
Ben de zaten şu an bakayım.
Oh, oh.
Bekle, kaç vardı bakayım 2 dakika. Ekran kaydından. Bende 3200 varmış.
3200 yemin et.
Vallahi.
Bana bir şey <laughs> Ben sana 700 papellik ya da 500 papellik bir şey at.
Eminim.
Efendim?
Sen bana 800'lük atsan olur mu?
Yok kanka boş. Yok, kabul etmiyorum yani.
Ne? Şarjı yoktu.
Ama şu an atacaksanız ya yok, atma ya. Sonra bazıları güvenilmez, sonra bas falan, boş ver.
Ses açma düğmesine basıyorsan ben de dün öyle bir şey yaşadım.
Abi kurt kapat elması Allah aşkına ya. Açık elması istiyorum.
Ama istiyorsan atsan bana, ben atayım yani, sıkıntı değil. İstiyorsan hatta sana SS de atabilirim yani.
Abi yemin ediyorum bak vallahi elmas.
<laughs>
Elması böyle açmış. Yani yüz var ya, oraya çek.
Bilmem yaptım mı?
Yes be çakmaklı. Kurt bana yaklaşamayacaksın bundan sonra. Kafana iki bir şey yiyeceksin. 180 abi.
Bir dakika. Ha bir dur oğlum, loot yapıyorum ya.
Ohohoho!
Ya ben çıkacağım ya.
Ağzımdan üzüm fırladı lan gülürken.
Kapat yayı basisi güzel kardeşim benim.
Abi üzüm yiyordum, ağzımdan üzüm fırladı lan gülerken.
Ben 2 dakika video çıkartmam lazım ya. Çıkart.